Moğolistan'ın uçsuz bucaksız bozkırlarında, zamanın neredeyse hiç ilerlemediği bir coğrafyada, rüzgârla yarışan atların gölgesinde yaşayan bir halk var. Göçebe Moğollar. Onlar kendilerine nomad, yani göçebe derler. Aslında bu kelimenin içinde sadece yer değiştiren insanlar değil, binlerce yıllık kültür, direniş, sabır ve doğayla uyum içinde yaşama felsefesi gizlidir. Moğol bozkırları, yüzyıllar boyunca Hunlardan Göktürklere, Cengiz Han'dan modern Moğolistan'a uzanan bir kültürün taşıyıcısı olmuştur. Bu topraklarda yaşayan nomadlar, bugün hala doğayla iç içe, at sırtında, keçi ve yaktarla kurdukları bağla hayatını sürdüren bir halk olarak varlıklarını koruyor. Onlar için zaman mevsimlerin döngüsüdür. Gün doğumu uyanış değil, sürünün yolculuğudur. Rüzgar sadece serinlik değil, yaşanacak yeni yerlerin habercisidir. Göçebe yaşam sabit mekânlara bağımlı olmayan, yılın dört mevsimini farklı coğrafyalarda geçiren, doğaya ve hayvanlara göre şekillenen bir hayat biçimidir. Bugün Moğolistan'da yaklaşık 800 bin kişi hala geleneksel göçebe düzenle yaşamını sürdürüyor. Moderniteye rağmen ellerindeki en büyük servet, geleneklerini terk etmemiş olmalarıdır. Onların evleri ger ya da bilinen adıyla yurtlardır. Kumaş, keçeler ve ahşap iskeletlerle kurulan bu yuvarlak yapılar, rüzgara, kara tipiye ve yakıcı güneşe karşı dirençlidir. Bir nomad ailesi, birkaç saat içinde tüm evi söküp yeni bir bölgeye taşınabilir. Bu esneklik yaşamlarının en temel parçasıdır. Her bir göç, bir ritüeldir. Göç edilen yer sadece otlak değil, geçmişin sesini taşıyan bir toprağın yeniden kucaklanmasıdır. Hayvancılık göçebe yaşamın omurgasıdır. At, keçi, koyun, sığır ve özellikle yak, hem geçim hem de kültürel değer açısından büyük öneme sahiptir. Moğol çocuğu henüz yürümeden ata binmeyi öğrenir. Atlar sadece ulaşım değil, bir kimliğin parçasıdır. Moğol göçebesi atından indiği an, doğayla olan bağının yarısını kaybeder gibi hisseder. Her sabah güneş doğmadan sürüler dağılır. Yaşlılar dua eder, çocuklar çadırın etrafında koşar, kadınlar yoğurt yapar, erkekler uzak sürülere göz kulak olur. Geceleri ise yıldızlarla kaplı gökyüzünün altında yakılmış bir ateşin çevresinde eski hikayeler anlatılır. O hikayelerde Cengiz Han vardır, kurtlar vardır, dağlar dile gelir, atlar konuşur. Modern dünyanın birçok dayatmasına rağmen Moğol göçebeleri kendi ritmini, kendi zamanını ve kendi ahengini koruyor. Onlar, betonlaşan dünyaya karşı doğayla ittifak kurmuş, tüketmeye değil yaşatmaya odaklanmış, ilerlemek yerine kalmakta direnen bir halktır. Moğolistan bozkırlarında yaşamak, sadece coğrafi bir varlık göstermek değil, aynı zamanda bir ruh halidir. Bu göçebeler, dünyanın hızına direnerek bize başka bir hayatın, başka bir hakikatin mümkün olduğunu hatırlatıyor. Bu yüzden onlar sadece göçebeler değil, aslında dünyanın son doğal filozoflarıdır.